Öncelikle okulumuza hoş geldiniz. Sabah ilk geldiğinizde ne yaptık biz çocuklar? Kahvaltı yaptık. Karnımızı doyurduk. Daha sonra sınıfımıza geldik ve sohbet ediyoruz. Bugün hangi derslerimiz var? Biz bugün neler yapalım? Siz bugün neler yapmak istiyorsunuz? Onları konuşalım. Anlaşıldı mı? Şimdi öncelikle siz ne yapmak istiyorsunuz?
Ben kar yapmak.
Ne yapmak istiyorsunuz? Yani gene mi bahçeye çıkmak istiyorsunuz?
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim. Karlar biraz erimiş mi?
Yok. Yok. Birazcık.
Tamam, bakalım. Eğer çıkabilirsek çıkacağız. Tamam mı dışarıya?
Olmaz.
Elimizi ağzımızdan çekiyoruz. Sonra robotik, sonra, aa, bir dakika Şamil. Sonra robotik dersimiz var. Robotik dersimizde kendi oyuncağınızı yapacaksınız. Evet. Robot yapacağız. Heyecanlı mısınız?
Ben de.
Sonra kitap çalışması yapalım mı?
Evet.
Sonra bunlarla bakacağız. Bakın bunlar da böyle.
Bu kimde?
Böyle. Sonra böyle. Sonra düğme. Hepsini öğreneceksiniz. Tamam mı çocuklar? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Heyecanlandınız mı?
Evet.
Efendim kızım.
Sen yokken öğretmenimiz onu bize getirdi.
Evet, ben yokken öğretmeniniz getirmiş bunu.
Evet.
Çok beğendim ben.
Benim kutu ama açılmıyor, değil mi?
Hayır, bu kutu açılmıyor bu. Üstünde çok değişik şeyler var.
Evet, bir kuşlar var, değil mi?
Evet.
Mavi kuş.
Anlaşıldı mı?
Evet.
O zaman kendimizi bir alkışlayalım hadi.